Evet. Efendim bugün güzel bir haberle karşınızdayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, bize e, ithaf edilen yüzüncü yıl dolayısıyla gençlerimizin, çocuklarımızın İstiklal Marşı söylemesini istedik. yirmi üç Nisan saat yirmi birden bugün pazartesi günü saat ona kadar Türkiye'nin ve dünyanın değişik yerlerinden çocuklar İstiklal Marşımızı söyleyerek on saniyeden uzun videoları bize yolladılar. iki bin yüz otuz beş çocuğumuz bize videoları saat on, on, ona kadar yüklediler.
iki bin yüz otuz.
Ve ben de Hakem Tescil Heyeti Başkanı olarak, Dünya Çocuk Rekoru olarak büyük bir iftiharla bunu ilan ediyorum.
Bizim online yaptığımız
Bu bizim online yaptığımız ilk rekor sertifika töreni oluyor efendim. Özellikle İ M İ B'e, İstanbul Valiliği, İstanbul Milli Eğitim ve Meclis'e teşekkür ediyoruz. Daha önceden tabii ki duysaydık belki bu sayı daha da fazla olacak.
Evet, evet. Fakat e, ilki olması ve fazla da yaygın söyleyeme, e, ilan edemememize rağmen bu, e, bu, bu sayıya ulaşmamızda e, ilgilenenlerin e, sosyal medyada e, çok fazla olduğunu gösteriyor. E, umarım bundan sonraki yıllarda içeride olmamak kaydıyla dışa, dışarıda e, çocuklarımızın hür iradeleriyle ve yer, kendi yerlerini kendileri belirlemek kaydıyla bu tür organizasyonlara katılmalarındaki sayılarının daha yüksek olacağını ümit ediyorum. Herhalde bunu bundan sonraki yıllarda da devam ettireceğiz tahmin ediyorum. Öyle değil mi hocam?
Tabii efendim. Tabii e, biliyorsunuz yirmi üç Nisan dünyada çocuklara e, atfedilen ilk gün oluyor.
İlk ve tek bayram.
Dünyadaki tek bayram.
İlk ve tek bayram.
Onun için İ M İ B'e çok teşekkür ediyoruz. Bize destek verdiği için. İ M İ B İstanbul Maden İhracatçılar Birliği demek. Ben de bir maden mühendisi olarak ve ülkemi seven bir maden mühendisleri olarak buna öncülük ettiğimiz için teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederiz. İMİP biliyorsunuz.
Şeyda Çağlayan Hanım, başarılı bir hanım maden mühendisimiz, cevher mühendisi.
Evet.
Evet. Buyur Şeyda.
Peki hocam, şöyle yer değiştirelim isterseniz. <laughs> E, bu sene malum virüs nedeniyle e, evlerde kutladık ama yine gururla söyleriz ki e, hepimiz e, çocuklarımız e, Cumhuriyetimizi evlerde dahi olsa coşkuyla kutladılar. E, bu bir bu bir yarışma değildi. Çok kısa sürede duyurduk. E, ama e, bir rekor denemesiydi ve bir paylaşımdı.
İleride bugünleri hatırlayan çocuklarımız anılarında böyle bir rekorun parçası oldukları için e, kıvanç duyacaklar diye düşünüyorum. Ben tüm katılımcılara, Maden İhracatçılar Birliği'ne, İstanbul Valiliği'ne, İstanbul e, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sonsuz saygı ve şükranlarımı iletiyorum. Tüm çocuklarımızı ve ebeveynlerini kutluyorum. E, yirmi üç Nisan coşkuyla tekrar kutlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet. Şimdi de Aydın Bey'in emeği çok, Aydın Türkücü Bey.
Aydın Türkücü,
Yıllardır birlikte yapıyoruz rekorları. Buyurun Aydın Bey.
koronavirüs gibi dünya çapındaki bir sorunun engellememiş olması, her türlü ortamda Cumhuriyetimizin kuruluşunu kutlamamız bizi çok mutlu etti. E, ayrıca bunun çocukların videolarıyla kayıt altına alınması, bir dünya rekoru olarak da tescil edilmesi, o çocukları da onurlandırmamız adına güzel bir etkinlikti. Katılan ve destek veren herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Mesafeli duralım.
Evet. Ben bunu İMİP adına mı alıyorum?
Tamam, evet, İMİP adına size veriyoruz.
Maden İhracatçılar Birliği'ne yetirmek üzere ben alıyorum e, şu anda. E, tekrar teşekkür ediyorum. Aydın Başkan, katkılarınıza teşekkür ediyoruz, desteğinize. Son dakikada e, bu destekleri sağladığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Çok teşekkürler.
Ben de maden ben, ben de Maden İhracatçıları Birliği'ni temsil e, temsil eden kişi olarak sizlerin bu e, bu tür organizasyonda e, liderlik etmenizden dolayı sizlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.